Artık ben bugünü çamaşır suyu, kezzapla mı kutlayayım? Hani ne yapayım ben de bilmiyorum ama şöyle bir şeyin farkındayım. Artık bu ev işine giden kadınlar bir arada olup birbirlerinden haberdar olmak zorundalar. Çünkü bizlerin hani ev işi e, gizli bir emek gibi ya, kimse görmüyor. Geliyor, bir işte sabah geldim. Kadın arabayla ben otobüs durağından aldı. Aa dedi, bak evde hiçbir şey yok görüyorsun dedi. Hemen bir mutfak dolabını halledersin. İşte evi de bir sil süpür temizlersin, tozunu alırsın. Akşam geldiğimde ben ücretini verir gönderirim. Yani onun için o kadar basit ki. Yani her yerde banyoda başka deterjan, mutfakta başka deterjan, parkeler başka deterjan. Artık vücut karma karışık oldu. Her dakika farklı koku, her dakika farklı koku. Yani işte bizim bundan birkaç sene önce Göztepe'de bir sitede çalışan arkadaşımız sekizinci kattan camdan düştü ve e, dört yıldır çalışan kadının işveren e, benim evimde çalışmıyor, ben bilmiyorum diye kabul etmedi. Ama şöyle bir şey oldu. Ben çok iyi hatırlıyorum, bir dört yıl önce. O kadın aynen benim gibi telefonuyla işte oturduğu yerde kendi evi gibi resimlerini çekmiş falan. Biz o telefondan o evde çalıştığını ispat edebildik. Ama gene yasal olarak çok bir şey yapamadık. Kadın öldüğüyle kaldı. Bu bile bizim ev işine gidenler için bir örnek. Mesela şu eve bakın. Benim kendi evimle alakası yok. Benim kendi evimde böyle bir teferruat, böyle bir düzenek yok. Ama e, yani ama biz başkalarının evinde mesela bizi şey gibi görüyorlar. Elektrik süpürgesi gibi. Sabah dokuzda fişe takıp akşam beşte çıkaracak gibi. Elektrik süpürgesi bile bizden kıymetli. kırk defa tembih ediyor. Aman süpürgeyi dikkatli kullan. Aman işte dolaba şunu yap, aman bunu yap. Ama kendimizle ilgili hani ne yaparsın akşama kadar, aç mısın, susuz musun, nasıl bu işi bitirirsin, nasıl yaparsın bilmiyor. Bitir o kadar, biter yani, onlar için çok basit. Çünkü o ev işini bilmediği için e, yani göründüğünde çok basit gibi geliyor ama ev işi gerçekten e, çok zor bir iş. E, mesela ben astım oldum, alerjik astım oldum. Ev işine has bir hastalık diyorum ben bu astım için, solunum yolu hastalıkları. Ev işine giden kadınların hastalığı diyorum. O anlamda da gerçekten bizim işimiz çok zor. Yani hem iş güvencesi yok, hem deterjanlara karşı maruz kalıyoruz, her türlü hastalığa açık haldeyiz. Ee, yani eve gittiğimizde de biz işi hiç bitiremiyoruz. Gidiyorsun aynı işi evde de yapıyor. Mesela şöyle bir şey olsa, bir fabrika işçisi olsam, gidip fabrikada farklı bir iş yapıp eve gittiğimde, yani evde bir menemen çorba yapmak bana hoş gelecek, zevkli gelecek, evimi düzeltmek hoşuma gidecek ama benim aynı yaptığım için bitmeyen bir iş. Hiç bitmiyor. Git elin evinde, gel kendi evinde iş yap. Bu anlamda hakikaten bizim bir arada olmamız lazım. Kutlanacak gün değil, bir arada olacak güne ihtiyacımız var. Teşekkürler. Benim gibi çalışan bir sürü arkadaşım var. Yani bir sürü. Hatta otobüslerde sabahları giderken belli oluyor ellerinde poşetleriyle yedek elbisesi ya da işten çıktığımızda bizim hani ne kadar parfüm sıkarsak sıkalım o yoğun çamaşır suyu kokusu o parfümü bastırıyor. Öyle bir yani tanınır yönümüz de var. Yani o yüzden Ev işine giden kadınların çok kutlanacak günden ziyade hani birbirine sahip çıkma, çıktıklarında, örgütlü olduklarında hani bir sigortamız, gündelik işçilerin hani devlet öyle bir yasa çıkardı işte günlük işçilerin de sigortası falan denildi ama öyle bir şeyin olmadığını biliyorum ya da işveren kabul etmiyor yani öyle bir şey.